Far Cry dört'tenin bir bölümünde daha beraberiz. Ee, sorun çıkmasın diye kaldığımız yerden, aynen kaldığımız yerden daha başlattım. Ee, bazen öyle yapıyorum. Ee, her neyse devam edelim kaldığımız yerden. Hatırlarsanız en son Outpost'a gidiyorduk. File çarpmayın lan. Ee, Outpost'ta şey yapacaktık. Ele getirecektik Outpost'u. Saldırı yapacaktık orada. Allah. Ha, burada bir şey deneyeceğim bu sefer gittiğimde. Yardım alsam mı acaba lan? Yani yardım al almak istersem alabiliyorum çünkü. He. Trade'çi. Ha, iyi, boş ver.
Oh no!
Keşke fille tırmanabileydik lan. Şuraya fille tırmandığımızı düşünsenize.
Holy smokes!
Yok lan, yürürüz bu fille biz oraya kadar. Dur, ne, ne şey yapacağız? Niye kestirmeden gideyim ki? Ay öyle fili bırakayım, bırakayım ki. Ben buradan böyle mis mis giderim. Mis gibi giderim. Hı. Fil hızlı koşuyor yalnız ha, oyundaki fil. Dur bakayım, dur ben kendi yoluma bir bakayım nasıl diye. Benim kendi yolum aa hiçbir yere çıkmıyor gibi. Çıkmıyor. Aa, daha mantıklı lan aslında benim yolum ne çıkmıyor lan. Dur buradan bastıralım direkt. Oradaki e, karma event var, onu da hallederiz. Direkt gideriz ya biz. Buradan kaptırırız biz. Öldü. Bitti mi lan? Ha, bir de bu var. Ne olacak sanki? Heh, dur. Gel babam, gel gel gel.
You are going to die!
Ha, öl. Ulan. Filden indirdiniz ya beni. Vallahi helal olsun ha. Gel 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 gel. Çekil lan. Şşş. Ha. Tamam, karma event complete ise filcim gel bakayım. Ya bak gidiyor la. Dur şu file yetişirse kovacağım. Hoppa. Gunfire token ne lan? Ulan bir koyamadık be. Oo, domuza iyi geçirdi yalnız. İşte bir şey koyuyor, seyirliyor lan hayvanlar zaten. Burası şu an bizim yani ama öyle bir burada bizim adamlarımız falan yok yani. Hatta düşmanların arabası bile var yani, o kadar ki bizim aslında bura şu an. Yani şu an bizim.
Ana bunun saperizi yok. Saperiziri yok. Biz yanlış şeyi aldık o zaman. Dur lan. Sıçtık galiba. Sıçtık değil mi? Aman boş ver, ne olacak. Gel gidelim filcik. Bunun otodrive yok mu ya? Dur bakalım, geldik galiba. Ha yok lan, ne gelmesi. Şurada bak. Burası başka bir outpost galiba. Yani burayı ele geçirmişiz sanırım. Bura ne lan böyle? Ya benim dediğim gibi bir yer değil. Hmm, burası mekan yani. Kimsenin değil herhalde. Burası bildiğin köylülerin diyecektim de dur. Burası bildiğin dayıların mekanı lan. Öl lan. Ölmüyor lan. Baksana nereye nişan alıyor otoyum. Bunun otoyum yok mu lan acaba signature yazanlarda? Dur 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 dur. Biz, biz, bizde de var o zeka. Saklanan arkadaştaki zeka diyecektim de büyük oydu, ölüyordum ben. Fil gittiyse var ya. Öldürürüm lan. Ana. Yok lan. Ana vallahi gitmiş fil. Geberteceğim lan seni. Doğduğunda pişman oldu herhalde artık. File ne oldu? Fil ha? Ha orada lan. Lan var ya, yakardım orayı, yakardım bak. Yok olsaydı. Ne kaçıyorsun lan sen de iyi. Çok güzelsin güzelsin de kaçmayaydın. Gidi be. Dur, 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 göm şunları. Hop. Evet, bir taneye haşat ettik yani. Paket ettik. Ee, pakete ve servis style. Az kaldı bak, şurada duman çıkan yer var. Pek böyle saldıralım o zaman, ne diyeyim. Bir bakalım şuna neymiş, ne, ne yokmuş. Ne varmış ne yokmuş bir bakalım. Şimdi senin sırtındayken buradan böyle gitmeyi denesek ölürüz değil mi? Heh. O herifi kurtaracağız mı? Ha iyi o zaman. Hiç gitmeyelim oraya. Çünkü bazen hani kurtarınca falan bitiyor ya, o kötü.
Bunları bağlama falan olayı değil. Mesela buraya bağlayayım gitmesin falan. Boş ver ya, aman ne olacak. Burada takılır bu da ne. Ne sanki. Kaçarsa döverim lan falan. Biz Varşokat'a geldik yalnız galiba. Ha yok iyiymiş. Bir tane şey var ya. Saray. Hani videoda çektim mi bilmiyorum. Manyak saray bildiğin. Yenemiyorsun. Ana. Bura bildiğin mekan la.
I've got you
Anan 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 anan.
Moving out!
Anan. Anan anan anan. Anan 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 taktiğiyle savaşıyorum bak. Allah ne verdiyse yani öyle biliyorum. Hua hua hua. Dur bakalım. Ha? Gel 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 mübarek. Gel gel. Gel. Oo anan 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 diyorsun. Böyle gömerim buraya, tamam mı? Adam ol, akıllı ol. Böyle ölürsünüz bak. Çok pis öldürürüm. Bak gel gel gel. Gel hepiniz döverim ben. Ben hepinizi teker teker döverim böyle. Ha şöyle dövelim. Sizi de döveyim mi bak? Hop. Hadi lan dövmedim. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel anam. Oh böyle hop mübarek. Hop mübarek. Bak hemen aracımız da yanaştı oraya bak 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 bak. Hemen ne güzel ne güzel böyle. Oh. Burası da bizim. Yamuk mu yapıyordunuz lan siz bana? Sen kimsin lan? Kimsin lan sen? Kimsin kimsin? Bak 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 bir de artistlik yapıyorlardı bana. Öldürdüm ulan hepinizi. Hı. Artık neyiniz varsa benim.
But the Golden Path holds this outpost now.
Sizin değil artık çünkü onlar benim. Aa bitti lan. Aa dur bitmemiş. Ben bunların bitmiyor diye biliyorum zaten ha.
Yani bitmiyor dediğim hani şey, üzerindekini, üzerlerindekini arama süresi var sanıyordum. Şimdi bir sonraki outpost'a gitmeye zamanımız varsa gidelim.
As soon as I'm better, I plan another attack. Make him pay.
Yani gideceksek diye hemen şuradan gidelim diye buradan hemen mermimizi alalım. Yes. Ee, şunları satalım. Heh, şöyle. Paramız çok az ya. Çok az paramız var. Nereye harcadık biz bu kadar parayı ya?
That's my home.
Yer mi aldık? Bir şey mi yaptık?
That was my family.
Ha, şimdi aklıma geldi lan. Şu bizim bir tane ev var. Onun için ben bir sürü şey düzenleme falan aldım ya. Bu ne lan burada? Ha. Gelmiş tabii, bizim buraya geldiğimizi öğrendi. Ben direkt şuraya binebiliyor muyum lan acaba? Ha. Bak o güzel bir ayrıntıymış. Direkt buraya binebiliyoruz. Hmm. Bitti mi? Tamam. Driver seat. Fili görürsek alırım yanımıza. Ana buradan da oluyormuş bak. Ben bunu bileydim, ben öyle böyle yapardım bak. Hop yapıyorsun, yukarıdakine geçiyor mesela. Hop yapıyorsun, hemen buna geçiyor. Oo çok zor şey lan bu. Her neyse artık burası da bizim. Şurayı da alalım. Russian Brick bilmem ne. Hı. Buraya saldırdık mı lan acaba? Biz buraya saldıralım bence. Bir sonraki bölümde. Aynen, bir sonraki bölümde oraya saldıralım biz. Direkt oraya. Anam anam anam.
You're listening to Radio Free Kyrat, and this is your boy Rabi Ray Rana.
Allah ne verdiyse bas gitsin ya aman.
Now, a friend of mine told me that Royal Army is attacking nomad camps throughout Kyrat.
Uçuyoruz. Aha.
Great move, you guys. Yeah, way to pick on the little guys.
Şşt.
That sucks, you know, because those guys have already had it bad enough already.
Lan bu herif ne biçim kullanıyor be otodrive'ı?
I mean, think of the nomads.
Baksana hani ben hızı, en hızlıyı alıyorum.
They sleep in tents every night, they're always moving around, and that's no way to live.
Herif bir manevralar yapıyor.
These guys probably have to shit in boxes.
Bak nasıl döndüğü belli değil herif.
And don't even, don't even mention how these guys shower.
Ama bizim fil buraya gelmiş.
I mean, they have to probably fill up a balti and dump it on their heads like they're an animal.
Dur lan. Oo bizim fil oraya kadar gelmiş. Buraya kadar gelmiş demek bizi öldürene kadar.
And you know me, I only shit in bowls. I am a toilet bowl guy till I die.
Herifleri öldürene kadar.
And I am a clean dude.
Amcanın dayısı.
My asshole is clean as a fucking whistle. You could play a tune through my asshole. It's that fucking clean.
Buradan biz bassak ne olur acaba?
Try to walk in their shoes for a moment. You're smelly, you're shitting in boxes, you're always moving, and you know I hate moving.
Şu dümdüz bassak ne olur acaba?
And then at the end of the day, all you wanna do is lie down, maybe rub
Nereye gideriz? Fil mi lan? Fil var ha.
Öncelikten şunu bir gönderelim. Şunu da şöyle atalım. Mesaj olsun bu bizden. Anan anan. Kim diyor lan? Kim bu lan diyor. Böyle anan. Oha. Bir, oha iki kişi aynı anda öldürdüm. Böyle milletiniz ölür. Milletiniz ölür böyle. Ben tüm yerlerinizi böyle teker teker milletiniz ölür. Dur bakalım. Reinforcement'tan önce bitiririm ben şu herifi. O araba bitmedi lan. Şuradan gelseler mesela tararım. Ha. Dur lan biz öyle bir şey mi yapacağız? Neresinden geliyorlar yolun? Gelsinler gelsinler gelsinler. Uuu. Geberdiler. Tam bitti. Öldü. Gömdük. Bak hemen geldiler hemen araçla bak. Nasıl hani hep aklımdan geçiyor oradan gelecekler bak. Hop diye böyle geliyorlar. Yani ben ele geçirdim gibi burayı böyle bizimkiler buraya geliyor. Yalnız yüzde doksan biz buraya ben burayı ele geçirdikten sonra ikinci reinforcement geldikten sonra outpost liberate olduktan sonra hani mu hani şu ana kadar geçirdiklerim şey geçirip ele geçirdiklerimin hepsinde oldu bu bak. Hep şey yapıyor. Nasıl diyeyim? Hep şu var yani. Hani biz ele geçirdikten bir iki dakika sonra geliyorlar buraya bir daha saldırıyorlar.
I wish I could be there when the truck stop was attacked, yaar.
Yakalım buraları ya.
The violence must have been incredible.
Oo mis gibi oldu bak. Evi de yaktık. Mis gibi. Yanmıyor mu lan çimler? He dur böyle yakarız. Oo yakalım biz burayı ya, daha mantıklı. Değil, değil mi? Değil mi lan? Yakalım biz burayı.
I'm just glad someone finally took the initiative.
Ana tabanca düşürmüşler. Tabancalar hoş lan. Ama bu kimin arabası lan? Oo. Bu kimsenin değil artık.
Rumors are one person took down the truck stop. I don't know who they are, but I'm glad they're on our side.
Yaktık bunları, yaktık bence. Ha, cesedi de yakalım. Ha, iyi ateşi de attık mı? Güzel güzel.
The sun feels warm on my face.
Zıt Erenköy. <coughs>